Sabah rutinin mi yani bu video senin?
Günlük ya, sabah ve antrenman falan filan.
Sabahtan başlayacak yani. Tamam o zaman arkadaşlar, şimdi buraya odaklan. Toplan buraya. Başarılı adamın sabah rutinini anlatıyorum. Ben her sabah 4'te kalkar. Önce 44 kilometre koşarım. Bunu yaparken aynı zamanda 19 litre su içer. Aynı zamanda 1000 sayfa kitap okur, 4'te dil öğrenirim. Her sabah. Her sabah.
Evet, dinamik bir girişin ardından Başarılı Adamın Rutini adlı <laughs> videomuzda falan diyormuş. Gördüğünüz üzere çok egzantrik, ne denir ona, marjinal bir girişle ama karşınızda biber, yumurta, patatesli yumurta ve bir bardak çayla oturuyorum. Ama Amerikan mutfak falan böyle bir değişik bir tezatlıklar içerisinde bir video. Öncelikle şapkadan bahsetmek gerekirse hiçbir açıklaması yok, tarzı marzı falan filan da yok. Zaten hiçbir uyumu da yok gördüğünüz gibi üzerimdekilerle. Sadece saçlarım berbat halde, az önce uyandım. <laughs> Tıraş falan da olamadım sakaldan saçtan gördüğünüz üzere. Önceki videodan da hatırlarsınız. Hala olamadım. <laughs> Buradan çıkacağım. Kahvaltımı edeceğim. Tıraşa gideceğim. Tabii artık berberlerimiz de randevuyla çalışıyor malum. Olamadık. Şeye gideceğim, berbere gideceğim. Tıraş olacağım, sonra antrenmana gideceğim. Yani buradan sonraki, bu sahneden sonraki ilk arabada ya da artık salonda karşılaştığımızda tekrar bu video içerisinde farklı bir Oğuzhan'la karşınızda olacağım. İşte böyle başlayalım dedik. Günümüz nasıl geçiyor? Bir cumartesi günü yine kalktık sabah 8-9 gibi. Kahvaltımızı hazırladık, çayımızı koyduk. Bugün çok geleneksel ama aslında her şeyi de içeren bir kahvaltı edeceğim. Hem biraz kolayıma geldi hem de canım patatesli yumurta istiyordu. Hazırlanışı nasıl mı? <laughs> Hiçbiriniz bilmiyorsunuzdur muhtemelen. Patatesleri doğruyorsunuz. Artık nasıl pişirmek istiyorsanız tavada pişirebilirsiniz, fırında pişirebilirsiniz. Ben fırında pişirdim biraz daha az şeyli olsun diye falan. Kızarma falan olmasın diye. Sonra da üzerine çırptığınız ya da çırpmadığınız yumurtayı ekliyorsunuz. <laughs> 5 yumurtayla yaptım. Bu birazcık belki burada bazı insanlar için fazla gelebilir. Yanına da 3-4 tane yeşil tatlı sivri biber. Yanına da tabii bir demlik çay. Ali Kan da aldı, içiyor. Sakinleştirir onu, az önceki gazını alır diye tahmin ediyoruz.
Abi 44 kilometre koşmuşum, onu söyleyeyim yani.
<laughs> Evet, tam da 44 kilometrelik antrenman koşu üzerine gereken teyinleri çayla birlikte alıp kalbini patlatma üzerine doğru bir yola ilerleyebilirsin. <laughs> Önceki video hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı alıyoruzdur bir yandan diye düşünüyorum.
Güzel gidiyor. Bugünkü antrenmanda neler vardı? Bugünkü antrenmanda neler olacak? Evet, split jerk dediğimiz omzunuzdayken hareketi jerkleyip ama işte bacaklarınızı ayırarak tutup dengeleyip kalktığınız hareket split jerk. Zaten videoda da göreceksiniz. Aranızda crossfit ile ilgilenenler birçoğu da biliyordur zaten. Split jerk teknik çalışması olacak yine spesifik olarak. Birkaç aksesuar hareketimiz olacak ve bir tane de metcon'umuz olacak. Yine metabolik kondisyon birkaç şeyden, bileşenden oluşan bir antrenman. Antrenman içerisinde ondan bahsediyor. Size de gösteriyor olurum zaten. Şimdi birazcık kahvaltımı edeyim. Bu arada mesela hani çok basic ya hani kahvaltı içeriği şu anda.
Aha. Ha, bana diyorsun zannettim, pardon.
<laughs> Sana da dinle, sonuçta sen de bir izleyensin.
Evet.
Yalan mı oğlum? Allah Allah. İzlemiyor musun lan videolarını?
Doğru, ben de İzliyorum, hem de 3-4 farklı hesaptan izliyorum.
<laughs> Niye bu kadar basic? Ulan hani o kadar sporcu adamsın. Ne bileyim hani içeriğine hiç dikkat etmiyor musun? 5 yumurta var. Yani yağım var. Zeytinyağıyla yaptım bir de bunu. Hani yumurtadan gelen bir yağ var. Yumurtadan gelen zaten çok güzel bir protein var. Patatesin direkt kendisinden gelen muhteşem bir karbonhidrat var. Vitaminlerimi alıyorum. Aynı zamanda sebzelerin her biri birer karbonhidrattır. O yüzden antrenman öncesi vücudu da güne de hazırlamak için aslında bol yağlı, bol proteinli, biraz da karbonhidratlı muhteşem bir kahvaltı aslına bakarsanız. Çok basic manada hani hep işte Instagram'da falan da gördünüz. Basit en güzeldir, simple is the best falan filan şeyleriyle gerçekten aslında hem doyurucu hem kalite anlamında doğru da yaptıysanız içeriğine işte saçma sapan yağlar falan ya da işte ekstra soslar vesaire eklemediyseniz içerik olarak da hem kaliteli hem de etkili bir öğün aslında. Normal şartlarda bir de ben hani sabahları özellikle hafta içleri kalktığımda öğün yapmam antrenman öncesinde. Sadece atıyorum bir muz yerim, bir iki hurma yerim, kahvemi içerim. Sabah 5.30'da kalkıyorum, sabah 6.30'da antrenmana gidiyorum. O sırada öğün yapmam da mümkün değil. Öğün yaparak antrenmandan performans almam da mümkün değil. Çünkü zaten birçoğunuz CrossFit'le ilgilenenler biliyordur ki bir öğün yiyip yarım saat sonra antrenmana, bir saat sonra antrenmana <laughs> girerseniz, hele ki o gün bir de yüksek yoğunluklu metcon vesaire bir şey varsa midenizle alakalı problemler yaşamanız çok muhtemeldir.
Herhangi bir supplement vesaire aldın mı? Öncesinde kahvaltının ya da sonrasında alacak mısın?
Almadım. Alınabilir ama almıyorum ben. Yani işte pre-workout falan filan şeyler var bir sürü. İşte beta alanininden bilmem nesine, hani direkt pre-workout olarak geçen karışımlar, BCAA alanlar var işte elektrolitleri antrenman esnasında o tepkimeleri arttırsın, pozitif etki göstersin diye şey yapanlar ama Antrenman arasında ya da alanlar var onu yine tazelesin diye.
Hı.
Bir o çok yoğun çalıştığım dönemde hani günde 2 antrenman işte o profesyonel yaptığım dönemde falan alıyordum. Yani çünkü yeteri kadar hani bir yandan da çalışan adamlarız. Yeteri kadar recovery olamıyorsun.
Evet.
Yani o desteklerle şey yapıyorsun ama şu anda hani daha normal bir düzende günde tek antrenman. Şey biraz daha yoğunluğumu ayak uydurarak yaptığım için şu anda sadece antrenman sonrasında izole protein tozu ve kreatin alıyorum.
Hı.
Kreatin de her gün almıyorum. Haftada 2 ya da 3 antrenmandan sonra alıyorum. Yoğun antrenmanlardan, çok böyle sert antrenmanlardan sonra alıyorum.
Yakında Murat Hoca ile beraber, sevgili Murat Güneli ile beraber konuğun biri bölümü çekiyor olacağım. Ben de personal trainer nasıl olunur, bir antrenör nasıl olunur bunu anlatacak. O videoyu da bekleyin.
Biz reklamları böyle yapıyoruz işte. Kendi
Çok doğal. <laughs> Kendi videomuza kendi reklamımız.
orayı aman yok 5 saniye güldü reklamı geç falan ve arada.
Aynen öyle. Sen tabii burada ben sağlıklı besleniyorum bilmem nesini yap. Bu ne o zaman?
Benimle alakası yok.
Çocuk mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, kahvaltımız bitmek üzere. Berberimize gideceğiz. Bir güzel tıraşımız olacağız. Yumurta gibi geleceğiz. Sonra da birlikte antrenmana gidip basacağız. Yine beyaz yakalı gibi. <laughs> Bu videonun adını ne koysak daha düşünmedik ama bu da şey olabilir. Kes tıraşı arkasına böyle şey <laughs>
Kes tıraşı basmana bak.
falan gibi böyle hani kafiyeli bir şey düşündüm de bu da olabilir. <laughs> Salona geldik. Şimdi gireceğiz. Aracımızı park ettik. Gördüğünüz üzere tıraşımı da oldum. Aklandım, paklandım. Rahatladım. Hava da çok güzel gözüküyor. İçeri gireceğiz. Güzel bir antrenmanımızı yapacağız. Sizlerle sohbet edeceğiz. Ve bugünü de kapatacağız. Önce biraz ısınıyoruz.
Şimdi genel ısınmamızı yaptık. Videonun başında bahsettiğim split jerk kısmına geçeceğiz. Her 2 dakika toplam 6 set, yani 12 dakika içerisinde bir behind neck split jerk, bir de normal split jerk yapacağız. İlk önce sırtımızın arkasına barı yerleştirip oradan split jerk, arkasından da normal alarak ön front rack'i alarak split jerk yapacağız. Ama onun öncesinde biraz da split jerk. Şimdi genel ısınmayı yaptık, vücudu genel olarak ısıttık. Biraz da split jerk'e hazırlanalım, omuzlarımızı hazırlayalım. Bara ısınalım biraz da. Boş barla sonra yavaş yavaş kilo arttırarak antrenman kilolarımıza geleceğiz. Arkasından da handstandler falan var. O yüzden omuzları iyi ısındırmak lazım. En son Metcon'da da pull-up'lar, yine handstand push-up'lar olacak. O yüzden üst bölgeyi özellikle iyi ısındırmamız lazım.
İlk set tamam. 70 kilo ile başladık. Çok fazla arttırmayacağız. Teknik odaklı, hız odaklı bir antrenman bölümü bu. Koç öyle yazmış Murat Hocam. O yüzden yüksek kilolara çok fazla çıkmayacağız. 70-75, maksimum 80 ile bitirmeyi planlıyorum antrenmanı. Sonra da strict handstand push-up'a geçeceğiz. 75 de tamam. Dediğim gibi çok yüksek ağırlıklar olmadığı için aşırı zorlamıyor. Ama burada önemli olan jerk'te dipi aldıktan sonra altına doğru pozisyonda girip sabitleyip kalkabilmek doğru şekilde. O yüzden şu an ona odaklanıyoruz. 80. Şimdi 10 dakika boyunca her 2 dakikada bir 3 strict handstand push up yapacağız. Yani başımızın üzerinde press yapacağız. Zaten şimdi göreceksiniz.
Oldukça zorlayıcı bir hareket. Vücut ağırlığınız ne kadar artarsa tabii ki vücut ağırlığıyla yaptığınız bir hareket olduğu için oldukça da zorluyor. Ben 93 kiloyum şu anda. Sesimiz, terimiz bir tarafımızdan çıktı ama son sette de 3 tekrarı yapabildik sonuçta. Çok şükür. Şimdi 5 roundluk uzun bir metconumuz var. Oraya geçiyoruz.
2 round bitti. 15 pull up, 15 handstand push up, kipping, 40 kalori row, 40 tane de air squat. Sonra bu round, bu bir round. Sonra 2 dakika 120 saniye dinleniyorsunuz. 2 round bitti şu an, antrenmanın ortasına bile gelemedik. Roundlar da uzun, yüksek tekrarlar aslında. Çok yüksek olmasa da 40 kalori, 40 air squat üzerine çok basabileceğiniz antrenmanlar değil. Restleri de iyi değerlendirmek lazım. Bakalım antrenman sonunda ne halde olacağız. Evet, antrenman bitti arkadaşlar. 5 round. Hepsinde ortalama süre olarak, yani süre ortalamasını 5 round'un 6.45 falan gibi düşünebiliriz. En çok handstand push-up'ları zorladı. Çünkü öncesinde split jerk'ler handstand push-up kısmı olduğu için muhtemelen orada yine 5 set 15 tekrar handstand push-up olması, kipping olsa dahi çok zorladı. Çok bölmek zorunda kaldım 2'ye 3'e. Onun dışında antrenmanı bitirdik. Şimdi bir soğuma yapacağız, stretching yapacağız. Eşyalarımızı toplayıp duş alıp çıkacağız.
Antrenman, soğuma, her şey bitti. Bu sefer salonda kapatayım videoyu. Çok halim kalmadı. Daha fazla konuşamayacağım. Lütfen yorumlarınızı bildirin bize. Biz çok keyifliyiz bu içeriği ürettiğimizden. Gerçekten faydalı olacağını düşündüğümüz de bir içerik. Bugünlük bu kadar. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, sorularınızı bize sormayı unutmayın. İstediğiniz başka bu konu hakkında içerik varsa da dediğim gibi yine yorumlarda ya da diğer bizim sosyal medya platformlarından bize ulaşarak, sorular sorarak, yorumlarınızı belirterek bir şekilde iletebilirsiniz. Ve işbirlikleri için sosyoself@gmail.com mail adresimizden bizlere ulaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.